Lemi Abi ve Zuzi, Lemi Abi ve Zuzi.
Başlıyoruz. Hey. Aa. Aa. <laughs> Dünyadan Lemi abiye. Dünyadan Lemi abiye.
Bir başladın mı Zuzi durduramıyorsun kendini. Kolay değil.
Ben çekirdek çitlemediğim için anlayamam Lemi abi. Çünkü biliyorsun ben galaktik mineraller ve vitaminlerle besleniyorum. Dişlerim yok Lemi abi. Çekirdek çitleyemem.
Çitlesen zaten kendini durduramazsın. Bak çitledikçe çitleyesim geliyor Zuzi. Görüyor musun?
Hı hı. Faydalı bir şey mi çekirdek?
Yani şöyle söyleyeyim.
Heh, söyle bakayım.
Durduramıyorum. Duramıyorum. Durmak istiyorum da işte duramıyorum. Ah! Zuzi durdum şu anda. Şu an durdum. Oh! Hiç canım istemiyor şu anda. Hiç canım istemiyor.
Sevgili arkadaşım Lemi abiye küçük bir yardımda bulundum.
Aslında Zuzi ben sevgili arkadaşım kendimi kendi irademle durdurabilirdim. Yani ben aslında durabiliyordum da bu sefer böyle oldu. Yazın da öyle olmuştu. Ben sevgili arkadaşım yeşil eriği çok severim. Yazın yeşil erik yiyordum. Bu kadar böyle bir tasın içinde yeşil erik vardı. Yedikçe yiyorum, yedikçe yiyorum. Durduramıyordum kendimi. Onda da öyle olmuştu ama sonra dedim ki hop Lemi dedim dur artık yeşil erik yeme. Çünkü o kadar çok yeşil erik yersen karnın ağrır dedim ve durdurdum kendimi. Ama bu sefer olmadı. İyi ki yardım ettin bana Zuzi.
Aferin Lemi abi.
Evet Zuzi, aslında her şeyin fazlası zarar.
Hı hı.
Bu ay çekirdeğin içinde B ve E vitaminleri var. Ama çok miktarda yağ da var.
Sanırım çekirdeğin üzerinde tuz da var.
Evet evet. Bazıları tuzsuz, bazıları tuzlu. Ama ben ikisinden de yiyorum, karıştırıyorum. Bir tuzsuz, yemeyeyim en iyisi. Yoksa yeniden başlayabilirim. Bir tuzlu, bir tuzsuz. Ama Zuzi biliyor musun? İnsan vücudunun tuza da ihtiyacı var. Ama her şeyin fazlası zarar tabii ki.
Evet Lemi abi, her gün yeme.
Yok yok yok. Her gün yemiyorum. Bazen böyle 2 haftada bir avuç yiyorum. Ama uzun süre yemeyeceğim çünkü başladım mı duramıyorum, durduramıyorum.
Peki Lemi abi, bir şey merak ettim. Bu ayçiçek bitkisiyle ay çekirdeğinin bir ilgisi var mı?
Ha, çok güzel soru. Evet, tabii ki ilgisi var Zuzi'cim. Ay çekirdeği bitkisini çiftçiler tarlalara, daha çok bizim Trakya bölgesinde Nisan ayı gibi, Mayıs ayı gibi ekiyorlar. Sonra ayçiçeği bitkisi büyümeye başlıyor ve insan boyu kadar uzayabiliyor. Bazı ayçiçekleri 3 metre 4 metre uzunluğa kadar ulaşabiliyorlar. Onun ortasında siyah bölgede bu çekirdekler böyle yan yana yan yana duruyorlar. Tabii ki böyle tuzlu bir şekilde değil. Onları alıyorlar, tonlarca ay çekirdeğini sıkıyorlar. Oradan yağını çıkarıyorlar. İşte ayçiçek yağı dediğimiz de o işte.
He.
Hatta ülkemizde ayçiçeğine güne bakan da diyorlar.
Aa, niye güne bakan diyorlar?
Güzel soru. Neden öyle diyorlar? Yani güne bakan ismi nereden geliyor? Güneş doğdu mu ayçiçeği kafasını kaldırıyor. Güneşe bakıyor. Sonra güneş bütün gün yolunda giderken ayçiçeği ona bakmaya devam ediyor. Bütün gün onu takip ediyor. Sonra da güneş batarken onun uyku saati geliyor. Kafasını aşağı doğru eğiyor. Sonraki gün yine aynısını yapıyor. Yani güneşle arası çok iyi ayçiçeğinin.
Vay, çok ilginç ve güzel bir bitki.
Evet, bence de öyle.
Hı?
Ah! Kim geldi acaba?
Kim geldi acaba?
Kim geldi? Ha, tamam. Marketten sipariş bekliyordum. Dur, geliyorum. Ayrılma buradan.
Ne aldın Lemi abi? Umarım abur cubur değildir. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Paket servis yaşlı insanlar için iyi. Ama aslında insanı tembelleştiren bir şey. Bizim gezegende yok.
He, yakında gelir Zuzi'cim. Belki de galaksi sepeti, değil mi?
Galaksi sepeti mi? <laughs> Onlar ne Lemi abi?
Patates. Çok güzel bir patates. Akşama ne yapacağım biliyor musun Zuzi?
Oo, afiyet olsun.
Patates yemeği. Evet. Sulu sulu. Ben çok severim patates yemeğini. Hem de bunlar kocaman patatesler. Bence bu ikisi bana fazlasıyla yeter. Hatta başka bir akşam da yiyebilirim.
Bize kirpi de yap.
Ne? Kirpi mi? Zuzi, kirpiler çok sevimli hayvanlar. Ben asla bir kirpi yemem. Kirpi yemek istemiyorum.
Yemek için değil.
E niçin o zaman?
Kuantum düşünce sistemim bana masadaki iki besinle çok güzel bir kirpi yapılabileceğini bildirdi.
Oo.
Evet, düşün bakalım.
Düşünüyorum zaten. Düşünüyorum da şu an tam olarak bulamadım. Yani bir kirpi ve bir patates. Ve... Aa, şeyi demek istiyorsun sen. Masanın üzerindeki çekirdekleri de.
He he.
Hani böyle çekirdekler belki kirpinin dikeni olabilir ama onlar yapıştırılamaz. Ah, dur, buldum. Nasıl yapacağımı göstereyim mi?
Göster.
Aslında çok basit. Bak şimdi. Bu patates sanki bir kirpi gibi görünüyor. Çünkü kirpiler de böyle yayvandır ve çok sevimli hayvanlardır. Belki de kirpinin burası burnudur ve o zaman şöyle yapabiliriz. Bak şimdi Zuzi. Bunu alıyorsun. Acaba bunu mu demek istedi senin kuantum düşünce sistemin? Bir dakika.
<laughs> Bilmiyorum, yap sen işte.
He, sen bu iki malzemeyi birleştirdin ve bir tasarım oluşturdun belki de ha? Bu ilginç bir şey.
Hı hı.
Şöyle mi yani? Bak şimdi Zuzi, bazı çekirdekler daha tombiş, o yüzden girmesi zor oluyor. Ama bazıları çok rahat giriyor. Tabii arada kırılanlar da oluyor. Ama güzel bir proje değil mi?
Güzel gidiyorsun Lemi abi.
Evet. Bence de değişik. Yani iki farklı besini küçük sevimli bir hayvana dönüştürüyoruz. Tabii ki gerçek değil. Onu hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Zuzi'cim bu kirpiler aslında doğada çok önemli görevleri olan faydalı hayvanlar. Diyeceksin ki Lemi abi bir kirpi ne yapabilir ki? Oo sevgili arkadaşım, kirpiler çok şey yapıyor aslında biliyor musun? Mesela o küçük elleri ve ayaklarıyla toprağa böyle hıçık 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 eşeliyorlar. Sonra tarım yapan çiftçiler eşelenmiş toprakta daha iyi bitkiler yetiştiriyorlar. Daha iyi meyveler yetiştiriyorlar ya da sebzeler yetiştiriyorlar. Niye? Çünkü toprağı kirpi eşeleyince toprak oksijen almış oluyor. Toprak doğal olarak havalanmış oluyor. Sonra o kirpiler bazı böcekleri yiyerek doğada onların fazla ürememesini, popülasyonun dengede kalmasını sağlıyor. Bu da bizim için çok faydalı. Tabii artık şehirlerden bahsedemeyiz. Ama hala çiftçilik yapılan, tarım yapılan yerlerde kirpi önemli görevler üstleniyor. Bak şimdi Zuzi, bunun 4 tane de ayağa ihtiyacı var. Bak, burada durabilmesi için altına yapmak istiyorum bunu. Altına daha doğrusu ayak gibi geçirmek istiyorum. Evet ki sanki onun üzerinde yürüyormuş gibi. Tabii bu biraz zor çünkü patatesin tutacak alanı artık çok azaldı. Ama belki becerebilirim. Bakalım.
Sevgili arkadaşım, sen yaparken bunu baştan aslında ayaklarıyla yaparsan çok daha iyi olur. Ayaklarını baştan koymak lazım. Evet, şimdi düşenleri tekrar buraya koyabilirim. Bak mesela buradan düşmüş, buradan da düşmüş. Buralara ekleme yapıyorum. Düşenleri yerine koyuyoruz. Bakalım duracak mı? Durdu Zuzi.
Durdu valla.
Sevgili arkadaşım, bence sevimli bir kirpi olma yolunda oldukça yol kat etti. Ama ne eksik? Acaba ne eksik? Düşünün bakalım. Kirpinin nesi eksik?
Gözleri.
Heh, güzel söyledi. Gözleri. Burada oynar gözlerimden destek alabilirim. Bakın bu bir göz. Bu da bir göz. Bu da bir sıvı yapıştırıcı. Sıvı yapıştırıcıyı biraz gözün üzerine damlatıyorum. Ve patatesin üzerine yapıştırıyorum. Ön tarafı burası olsa, burası biraz buruna benziyor. Burada bir çıkıklık var. Bu gözü buraya yapıştırıyorum. Oldu mu sana tek göz? Ama iki göze ihtiyacımız var. Kirpinin ikinci gözü. Buraya biraz damlatalım. İşte ikinci göz. <laughs> Bu toprağı biraz havalandırmak gerekiyor. Evet, şimdi Zuzi'cim ne yapacağız biliyor musun? Siyah keçeli kalemle küçük bir kirpi burnu. Bakalım nasıl olacak. Evet, burnu da tamam. Kırmızı keçeli kalem. Evet. Bununla ne yapacağım sence Zuzi?
Ağız çizecek olabilirsin.
Kesinlikle doğru sevgili arkadaşım. Gülen bir yüz, bir kirpi yüzü için buraya patatesin üzerine bir ağız çiziyorum ama gülüyor.
Hı hı.
Bu kirpi mutlu. Ve sana ilginç bir bilgi daha geliyor Zuzi. Kirpiler memeli hayvanlar. Evet sevgili arkadaşım, biz de memeliyiz. Çünkü neden? Doğduktan sonra annemizden süt emiyoruz. Aynı küçük yavru bir kirpi gibi. Çünkü kirpiler de annelerinden süt emerek besleniyorlar, büyüyorlar. Yani kirpinin memeli bir hayvan olduğunu öğrendik.
Sizin gibi Lemi abi.
Zuzi, sence gülüyor mu bu kirpi?
Hı hı.
Evet, gülüyor. Bu kirpi mutlu. Biraz da etrafı kokluyor. Burada nasıl böcekler var? Nasıl sinekler var? Belki de küçük solucanlar. Onları yiyebilirim. Mutlu bir kirpi.
Peki gerçek kirpiler gibi iğneleri batmıyor değil mi?
Yok, batmıyor. Çünkü bunlar ay çekirdeği.
Bak gördün mü? Buralar sivri değil, batmıyor. Ama gerçek doğadaki kirpilerin tabii ki dikenleri batabiliyor ama aslında kötü niyetten değil. Onlar bize dikenlerini fırlatıp da dur insanlara zarar verelim demiyorlar aslında. Daha vahşi, kendilerinden daha büyük hayvanlardan korunabilmek için beni yemeye kalkmayın. Çünkü benim dikenlerim var. Diye size dikenlerimi yollarım diyorlar. Yani aslında kötü niyetli değiller ve bize dikenlerini fırlatmak istemiyorlar. Doğanın dengesi yani.
Hayatta kalabilmek için. Haklı.
Haklı, güzel söyledin Zuzi. Onların da hayatta kalabilmesi için bir savunma mekanizmaları var.
Hı hı.
Evet sevgili arkadaşım, bence hemen bir patates bulabilirsin. Ya da müsait olduğun bir zamanda patatesini buldun, ay çiçekleri buldun, güzel bir kirpi yaptın. Oynar göz bulamazsan da o gözleri çizdin. Bence bundan çok güzel bir proje yapabilirsin. Hemen malzemelerini topla ve projeni yaptıktan sonra Lemi Abi Çocuk Kulübü hashtag ile paylaşırsan biz de görürüz. Çok mutlu oluruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim mi Zuzi?
Hoşçakalın.
Gülüyoruz, eğleniyoruz hep beraber. Dostluk ve arkadaşlık her gün yeniden. Güler yüzümüz hep güneşten. Buluşalım Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde. Kaldır elleri kolları haydi havaya. Spor yapmak güç katar her zaman sana. Sebzeleri meyveleri indirelim midemize. Sağlıklıyız Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde. Okuduk kitapları, çizdik resimleri, hafızamıza aldık yeni bilgileri. Boyadık kartonları, kağıtları. Çalışkanız Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde. Sevelim doğayı, bitki ve hayvanları. Selamlayalım hep kuşları, arıları. Sevgimizi serelim dünya üzerine. Buluşalım Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde. Buluşalım Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde. Buluşalım Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde.